Bu gösterdiğim fotoğrafların birçoğu, altını çizelim, birçoğu Türk basınında yayınlanmayan fotoğraflar. Her ne kadar bu projeyi yine söyleyelim, Vatikan yürütüyor olsa da derininde bir Siyonizm var. Barış, hoşgörü, kardeşlik. Sihirli kelimeler. Vatikan'ın o dinler arası diyaloğun en önemli sihirli kelimeleri. Şimdi göstereceğim fotoğraf Türk basınında yer almayan fotoğraflardan. Türkiye'ye yakın zamanda bir üst düzey ziyaret olabilir. Bunu da ilk defa buradan biz söyleyelim. Sizin o kıymetli görüşlerinizi, yorumlarınızı bekliyoruz. Sevgili dostlar, merhabalar. Ben tarihçi yazar Koray Kamacı. Bugün sizlerle çok çok önemli bir konuyu konuşacağım, analiz edeceğim. Yıllardır anlatmaya çalıştığım, özellikle Vatikan'ın yürütmüş olduğu ama derininde bir Siyonizm olan projeden bahsedeceğim. Dinler Arası Diyalog projesini eminim ki birçoğunuz duymuşsunuzdur. Şu Vatikan'ın hani ılımlı İslam projesi. Papa altıncı Paul'ün vizyonu olarak belirtilen, Papalığın üçüncü konsülünde kabul edilen Dinler Arası Diyalog projesinin şu anki güncel ismi ve halinden bahsedeceğim. Ben yıllardır hem köşe yazılarımda hem de bakın mesela yazmış olduğum beşinci kitabımda, Vatikan kitabımda özellikle arkadaşlar Dinler Arası Diyalog projesinden ve Dinler Arası Diyalog projesinin son hali olan İbrahimi Dinler projesinden bahsetmiştim. Bugün işte o Dinler Arası Diyalog projesinin İbrahimi Dinler projesi halinden bahsedeceğim. Özellikle bunun şu an dünyada inanılmaz derecede yapılması çok çok önem teşkil etmektedir. Hangi anlamda? Şu anda Birleşik Arap Emirlikleri bu proje için Truva atı olarak seçilmiş bir ülkedir. Yani Körfez'den Orta Doğu'ya yayılmasını kolaylaştırmak adına Birleşik Arap Emirlikleri bir nevi bu konuda Truva atı olarak seçilmiştir sevgili dostlar. Şimdi iki bin on dokuz yılında sevgili dostlar Abu Dhabi'de, bakın şimdi size bu arada anlattığım her şeyin fotoğrafını göstereceğim, belgesini göstereceğim ve sevgili dostlar bu gösterdiğim fotoğrafların birçoğu, altını çizelim, birçoğu Türk basınında yayınlanmayan fotoğraflar. Bakın çok önemli, iddia ediyorum. Göstereceğim fotoğrafların birçoğu Türk basınında yer almayan fotoğraflar. Dolayısıyla o anlamda önem teşkil ediyor. Tabii hepsi değil, birçoğu. Şimdi mesela bakın iki bin on dokuz yılında Abu Dhabi'de, bakın görebiliyorsunuz herhalde sevgili dostlar, bu fotoğraf çok önemli. iki bin on dokuz yılında Abu Dhabi'de Abraham Anlaşması İnsan Kardeşliği Belgesi adı altında bir imza töreni oldu. Bir toplantı oldu. Kim vardı burada? Şeyh Muhammed bin Zayed, Birleşik Arap Emirlikleri Şeyhi Muhammed bin Zayed, fotoğrafta gördüğünüz gibi. Papa birinci Francis ve El Ezher Üniversitesi'nin baş imamı olan Şeyh Ahmet El Tayyip. Bu üç kişinin attığı imzalarla sevgili dostlar yeni bir projeye hız verildi. O da İbrahimi Dinler Projesi. Üç tane semavi din olan Musevilik, Hristiyanlık ve İslam dininden bir karma din projesi çıkarmaya çalışıyorlar. Ve onların istediği, bu karmada onların istediği ve insanlığa sunmak istedikleri belgeleri ortaya koyacaklar. Bilgileri ortaya koyacaklar. Dolayısıyla her ne kadar bu projeyi yine söyleyelim Vatikan yürütüyor olsa da derininde bir Siyonizm var. Onu da birazdan tekrardan belgeli açıklayacağım. Şimdi sevgili dostlar bu anlaşmadan sonra bakın yavaş yavaş Orta Doğu'da pek çok ülkede İbrahimi dinler toplantıları yapılmaya başlandı. Mesela iki Ekim iki bin yirmi bir yılında bakın İran, bu fotoğraf çok önemli. Sevgili dostlar, iki Ekim iki bin yirmi bir, yani geçen sene İran Erbil kentinde toplanan Şii, Sünni, Arap ve Kürt liderlerden oluşan ki önemli isimlerin katıldığı üç yüz on iki kişilik bir ismin katıldığı bir konferansta bakın aynen şöyle söylendi. İbrahimi değerler ortaklığında İsrail ile ilişkilerin geliştirilmesi talep edildi. Bakın dikkatinizi çekerim. İbrahimi değerler ortaklığı ve İsrail ile ilişkiler geliştirilebilir diyor. Barış, hoşgörü, kardeşlik. Sihirli kelimeler. Vatikan'ın o dinler arası diyaloğun en önemli sihirli kelimeleri. İşte kültürler arası işbirliği, efendim dinler arası hoşgörü, diyalog vesaire, bu kelimelerin geçtiği yere mutlaka dikkatli bakın, iki kere bakın. Dolayısıyla Irak'ta Papa'nın ziyaretinden Papa birinci Francis ki Irak'ı ziyaret eden ilk papadır. Vatikan'ın ilk papasıdır biliyorsunuz. O da geçtiğimiz yıllarda ziyaret etmişti. O ziyaretten kısa bir süre sonra üç ay dört ay kadar sonra işte iki Ekim iki bin yirmi bir yılında bu toplantı yapıldı Irak'ta. Tesadüf mü? Değil. Sevgili dostlar, şimdi çok önemli bir belge daha açıklayacağım size. Şimdi göstereceğim fotoğraf Türk basınında yer almayan fotoğraflardan. dört Şubat, yani geçen ay dört Şubat iki bin yirmi iki tarihinde yine Abu Dhabi'de, Birleşik Arap Emirlikleri Abu Dhabi şehrinde Vatikan'ın talebi ve Birleşik Arap Emirlikleri'nin de oluruyla Abu Dhabi'ye apostolik rahiplik açılması kararı alındı. Bakın Müslüman bir ülkede örneği yok. Apostolik rahiplik açıldı. Vatikan bayrağı göndere dikildi ve Vatikan'ın, bu çok önemli, altını çiziyorum yine, Vatikan'ın en önemli isimlerinden olan Başpiskopos Edgar Pena Parra bu anlamda bizzat Abu Dhabi'ye giderek o apostolik rahipliğin açılışını gerçekleştirdi. Bakın bu da açılışta yaptığı konuşmadan bir fotoğraf. Açılışta yaptığı o e, konuşmadan bir fotoğraf. Bu Türk basınında yayınlanmadı. Bu adam Vatikan Derin Devleti'nin önemli isimlerinden. Ben bugün size o kardinalleri ve başpiskoposları elimden geldiğince anlatmaya çalışacağım. Bu Vatikan Derin Devleti'nin önemli isimlerini, Papa kadar, hatta Papa'dan da etkili olan bu isimleri anlatmaya çalışacağım. İşte Edgar Pena Parra da başpiskopos onlardan biri sevgili dostlar. Bu toplantıda arkadaşlar Başpiskopos Perra şu açıklamalarda bulundu. Telaffuzda yanlışlık olmaması için buradan direkt size okuyayım arkadaşlar. E, bu Vatikan'ın kendi sitesinde de yayınlandı. Açıklamada aynen şöyle söylüyor Edgar Pena Parra. Karşılıklı anlayış ve işbirliğine yol açan diyalog yolunu ve İbrahimi değerleri seçmekten başka bir yol olmasının mümkün olmayacağı için ortak çalışmaların devam edeceğini belirtti. Bakın İbrahimi değerler konusunda başka bir yol yok diyor. Yani mecburen diyor İbrahimi dinleri hakim kılacağız. Bunu diyalog ve hoşgörü çerçevesinde yapacağız. Yine bakın o fotoğraf, yani o açılıştan bir fotoğraf. Vatikan heyetiyle Birleşik Arap Emirlikleri heyeti aynı karede. Bu fotoğraflar çok çok önemli.
Şu an proje aktif olarak güncel bir şekilde, bakın geçen ay dedim, Şubat'ın dördü ve geçen ay itibariyle hala devam eden ve önümüzdeki yıllarda emin olun çok konuşulacak olan bir proje bu. Hala da dediğim gibi güncel bir şekilde devam ediyor. Zaten benim de zaman zaman çok düşünüyorum bunu ama içinden çıkamıyorum. Dünyada Rusya-Ukrayna konusunu bırakalım bir tarafa, inanılmaz bir dünyada diplomasi trafiği dönüyor. Özellikle dört ülke arasında, altını çizelim. dört ülke arasında inanılmaz bir diplomasi trafiği dönüyor. Vatikan, Birleşik Arap Emirlikleri, Türkiye ve İsrail. Bizim de içinde bulunduğumuz diplomasi trafiği çok çok önemli. İşte iki bin on dokuz yılında Papa Birleşik Arap Emirlikleri'ne gitti. Aradan biraz zaman geçti. Birleşik Arap Emirlikleri bir anda Türkiye'ye geldi. Ondan sonra İsrail Cumhurbaşkanı, tarihte ilk defa bir İsrail Cumhurbaşkanı bir Körfez ülkesini ziyarete gitti. O normalleşme adımları atılınca Birleşik Arap Emirlikleri'nde Isaac Herzog, her zaman söylediğim gibi Siyonist bir önemli bir lider, Siyonist bir lider. Isaac Herzog ilk defa Körfez ülkesine giden Cumhurbaşkanı oldu ve gitti. Orada bir takım görüşmeler yaptı. Görüşmelerde bulundu. Hatta bakın öyle bir şey ki o görüşmeden sonra çok enteresan. O görüşmeden kısa bir süre sonra Türkiye bu sefer Birleşik Arap Emirlikleri'ne ziyarete gitti. Sonra İsrail dokuz on Mart'ta Türkiye'ye ziyarete geldi. Böyle ilginç bir diplomasi trafiği var. Sırada Vatikan var. Şu anda Vatikan'dan da Türkiye'ye yakın zamanda bir üst düzey ziyaret olabilir. Bunu da ilk defa buradan biz söyleyelim. Bu proje kapsamında çok çok önemli. Türkiye'de bu konuda çok dikkatli olmalı. FETÖ konusunda biliyorsunuz dinler arası diyaloğu burada yayan, FETÖ'yü FETÖ yapan aslında Vatikan'dır. Özellikle FETÖ elebaşının Vatikan'a gidip orada Papa ikinci. Jean Paul'le görüşmesi, elini öpmesi çok çok önemli. Hatta onları görüştüren Vatikan'ın derin devletinin en önemli isimlerinden olan Thomas Michel, Cizvit, kardinal seviyesindeki bir isim. Cizvit'tir kendisi. Thomas Michel'in buradaki rolü çok önemli. Dolayısıyla burada o projeyi çok yapmaya çalıştılar. Şimdi İbrahimi dinlerle geliyorlar. Aman dikkat edelim. Çok çok dikkatli olmakta fayda var. Başka bir fotoğraf göstereceğim. Yine Türk basınında yer almayan sevgili dostlar. Ona da bakalım. O da çok önemli. Hemen bir gün sonra bu fotoğrafta gösterdim size. Bir gün sonra sevgili dostlar sıfır beş sıfır iki iki bin yirmi iki, yine geçen ay Şubat'ın beşi. İnsan Kardeşliği Yüksek Komitesi üyeleri, hani bu Abraham Anlaşması olmuştu ya iki bin on dokuz yılında. Onun yıl dönümünü kutladılar. Ve çok önemli isimler bir araya geldi. Bakın Birleşik Arap Emirlikleri Hoşgörü ve Birlikte Yaşam Bakanı. Bu proje için açılmış özel bir bakanlık. Şeyh Al Nahyan'la Vatikan'ın derin devletinin, yine altını çizelim, en önemli isimlerinden biri olan Papalık Dinler Arası Diyalog Konsey Başkanı Kardinal Miguel Angel Ayuso'nun yer aldığı önemli bir toplantı yapıldı. Bir yıl dönümü toplantısı. Bakın onun fotoğrafı da burada. Karşılıklı niyet mektupları verildi. Hemen burada bakıyorsunuz. Kardinal Miguel Angel Ayuso, işte Birleşik Arap Emirlikleri'nin dinler projesine vurgu yapan El Nahyan burada çok önemli bir konuşma yaptı. Bakın bu fotoğrafta. İsterseniz onu da size hemen yanlış telaffuz etmemek açısından okuyayım. Aynen yaptığı açıklama bu. Bu da Vatikan'ın kendi sitesinde yer alan bir açıklama. Birleşik Arap Emirlikleri Hoşgörü ve Birlikte Yaşam Bakanı Şeyh Al Nahyan İbrahimi Dinler Projesi'ne vurgu yaparak diyalog ve hoşgörü kanallarının açık olması gerektiğini, birlikte çalışmanın önemiyle üç bileşen, bakın çok önemli, üç bileşen elde etmek için bu çalışmaların önemli olduğundan bahsetti. üç bileşen dediği ne sevgili dostlar? İşte o söylediğim İbrahimi dinler var ya, semavi din, üç din, Musevilik, Hristiyanlık, İslam, üç bileşen diyor. Aslında onlar çoktan kabullenmiş ve bunu söylüyor. Birleşik Arap Emirlikleri bu konuda bu tehlikeli projenin çok çok önemli yerinde. Bunu da söyleyelim. Yine o fotoğraftan bakın, işte o ziyaretten Abraham Anlaşması'nın yıl dönümü. Yine bakıyoruz. Mısır'dan da bu arada El Ezher Üniversitesi'nden de bir görevliyi görüyoruz. Kardinal Miguel Angel Ayuso da burada. Çok çok önemli. Mısır zaten bu projenin göbeğinde. Yani zaten imza atanlardan biri Mısır'ın, az önce videoda gösterdim, baş imamı Şeyh Ahmet El Tayyip. Şimdi sevgili dostlar, o kadar çok belge var ki elimde. Şöyle kısa bir belge daha göstereceğim ama göstermeden önce Dinler Arası Diyalog Konseyi Başkanı olan Miguel Angel Ayuso'nun orada yaptığı bir açıklamadan da size bahsetmek istiyorum. Atlamayın bunu. Ne dedi orada Miguel Angel Ayuso? Bu imzalanan belge dinler arası diyalog yolunda bir kilometre taşı olarak gördüğünü söyledi. Yani bu imzanın, o insan kardeşliği belgesi Abraham Anlaşması'nın dinler arası diyalog konusunda bir kilometre taşı olduğunu belirtti. Yani papalığın Dinler Arası Diyalog Konseyi de boş durmuyor. Bu anlamda çok çok önemli. Şimdi elimde çok belge var sevgili dostlar. Şok olacağınız. Emin olun Türkiye'den de bir belge var. Onu da açıklayacağım. Ama bütün bu belgeleri videoların çok fazla uzun olmaması, yani ikinci bölümde açıklamak istiyorum. Çünkü tek tek izleyerek eğer bakarsanız daha iyi analiz edebiliriz. Sizler de bu görüşlerini, değerli görüşlerinizi yorumlarda belirtin sevgili dostlar. Yorumlarda sizin o kıymetli görüşlerinizi, yorumlarınızı bekliyoruz. İkinci videomuzda, yani bundan sonra çekeceğimiz olan videoda bu projenin devamını ve Türkiye'deki fotoğraflarıyla tek tek açıklamaya devam edeceğiz. Hoşça kalın sevgili dostlar.